Ben onu nasıl anlatırım ki şimdi?
Ya kusura bakma öğretmen, seni de buraya çağırmışım. Hem vakit yoktur hem de bu tünel şeysinden işkillenmesinler. Belli etmişler ki. Anlat anlat.
Ben en hızlı ve en anlaşılır biçimde nasıl anlatırım diye düşünüyorum da. Ha, diyelim ki ineğiniz var başkan hanım.
Aman bana inek deme. Zaten o boğaları zor def etmişim başımdan.
Canım mesela örneğin diyorum.
Ha.
Diyelim ki iki ineğiniz var. Şimdi sosyalist yönetim şeklinde eğer iki ineğin varsa hükümet ineklerden birini başkasına vermek için senden alır. Komünist sistemde hükümet her iki ineği de senden alır ve sana süt verir. Faşizmde inekleri senden alır ve sana süt satar.
Orospu çocuğu.
Evet, hadi namussuz. Mayını patlatacak. Eşek de senin yolunu takip edip ta buralara kadar geldim. Son duanı okutayım istersin. Hadi gel. Susamadın, acıkmadın. Hadi.
Bir yardım çağırsanıza beyim. Jandarmaya falan haber versenize yahu.
Devlet çok gelmez buraya. Biz de çok çağırmayız. Kızıyorlar, meşgul ediyoruz diye.
Ben geldim işte. Müfettişim ben.
Ha, ben de Feyzullah. Adın da güzelmiş ha, müfettiş. Allah taksiratını affetsin. Hele bir arkaya bakasın. Sene 1923 ya da 24. Cumhuriyet daha yeni ilan olmuştu. Seydo şurada eşekten düştü. 20 yıl orada kaldı. Sonra da canı sıkıldı, kendini patlattı. Bir mezar bile yaptıramadık. Kemikleri kaldı orada bak. Götünün altında mayın var tabii. Hop diye kaldırsak patlayacak. Bütün cemaat mefta olacak. Çok iyi adamdı, çok. Çok hoş sohbetti. De haydi bana müsaade.
Nereye?
Nereye? İşime kuru, bütün gün seninle kalacak. Bak sakın kıpırdama ha. Altındaki mayındır. Ne diyor? Kıpırdamayın. Oynamayın. Dokunmayın. Ellemeyin. Hele yanından hiç geçmeyin.
Vallahi serttir ha. Ne yapıyorsun Fırat?
Ya sanki altından bir şey ha böyle güp güp bana vuruyor.
Ulan bendirdir oğlum titrek ya bura. Saçta şey ediyor lo. Ne olacak az yer var.
Fakat yerinde kulağı var ha.
Ulan sen de az cipsi değilsin ha. Bece gel gel bece.
Bir dakika, bir dakika. Vallahi bu benim babamdır ha. Zıkkım içi inşallah.
Burasıdır babam.
He he, burasıdır.
Vallahi aynı şey bana da oluyor. Yoksa zelzeledir. Ya belki çok içtik ondandır lo.
Aha, vallahi bu benim babamın sesidir ha. Allah da seni 40 koyuna satsın inşallah.
Vallahi benim içim de hap hap ediyor ha. Haydi halaya, halaya.
Ya ben hala bulamamışım amcamı. Devamlı hareket ediyor.
Ne oluyor kız?
Amcamın götünü bulamamışım hadi anne.
Sus! Ama neticede hepsi göttür. Her manada yani vur gitsin.
Ulan benim de içim içime sığmıyor ha. Oğlum halaya halaya ne oluyor ulan? Gel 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 gel. Haydi haydi.
Şş, durun hele kızlar, durun.
Vallahi çökecek.
Adnan, İkram, hele şurayı salonlaştırın.
Başkanım yapamayız. Devamlı hareket ediyorlar.
Ben gidip halayı durduracağım.
Nasıl anne?
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ulan?
Jandarma olmasın? Niye gelsin? Eğlence yapıyoruz diye.
La ben bir bakayım. Herkesin silahı yanında değil. He? Yok.
Benim başçavuşum gelmiş. Bir şey yok ha, devam edin. Lan ne istiyorsun? Kahpe bize ödümüzü kopartın lan.
Yüzüme vurma, yüzüme vurma.
Oy senin ben sıfatına sıçayım. Zannedersin Kerime Halis. Yüzüme vurma. Ne istiyorsun Fehmi de haydi ya.
Sen ne yapıyorsun burada Faruk Efendi? Hiç demiyorsun evde bir karın vardır.
Ha diyorum. Zaten ondan gelmiyorum. Ya Fehmi ne diyorsun ya? Haydi haydi.
Nevde'ye bakmaya gelmişim. Gerçekten ahbaplar mısın yoksa onunla mısın diye.
Tövbe Bismillahirrahmanirrahim. Lan Nevide yanındadır ya.
Sanki tek Nevde budur. Milletin kocasını baştan çıkarmaya çalışan bir dolu Nevde vardır ortalıkta.
Yani bütün Urusbiler Nevde midir Fehmi abla?
Sen de anlayacak yer arama ne? Yani kızım sana söylüyorum, kızım sen anla.
Ya Fehmi Allah'tan kork ya. Ya tek bir tane kız yoktur aramızda ya. Utanmıyorsun bu kızı ağlatmaya, acımıyorsun ona. Hadi ona acımadı şu kendi topal bacağına acı ya. Yayan geldiniz onca yolu.
Sen bana topal diyorsun Faruk Efendi.
Ha?
Topal değilim ben. Topal değilim. Allah benim sağ kolumu sol kolumdan uzun yaratmış. Sol bacağımı da sağ bacağımdan uzun yaratmış. Tam dengeliyim ben.
Fehmi de siktir git ya.
De haydi Uğur Bey.
Sağ olasın Fehime. Sen de sağ ol kızım.
Sen sağ ol Hate Başkan. Sen yaptığın kim yapabilmiş? Kadın dayanıştırmasıdır. Sen hiç merak etme. Kim geldi gitti hepsini haber ederim muhakkak.
Fehmi abla gidelim hemen. Faruk abim anlarsa.
He, gidelim sen de Faruk'u oyalı değil mi? Gel.
De haydi Uğur Bey, de haydi hadi.
Kolay gelsin.
Yaptınız mı?
He, çoktan.
Sen ne yaptın anne?
Yaptık işte bir şeyler. Ya İkram, bu müfettiş ne zaman gelecek?
Vallahi bugün yarın gelir herhalde başkanım. Yani eli kulağında olması lazım.
O hap patladı, hap patlayacak. Neredesin Muhittin?
Oğlum bak mayına oturmuş müfettiş. Mektebe başlayınca bunu öğretmene anlatıyorsun he?
He he. Helal yemek. Karnın da aç amca.
Çok sağ ol evladım. Çok sağ ol.
Memik lan sen adama ne vermişsin?
Kuru fasulye.
Ya de.
Afiyet olsun müfettiş amca.